Asepsus Emlak olarak siz değerli müşterilerimize 556 metrekare olan bir arsamıza getirdim. Köyün hemen tam ortasında bakınız. Su toplama merkezi. Şurası hemen kahve ve cami. Elektrik hatlarımız dibimizde. Önceden burada ev vardı, yıkıldı. Şu an bak köyün kameraları da dahil. Hepsi içinde. Şu şekilde hemen girelim arsamıza. 556 metrekare olan bu arsamız köyün hemen dibinde, resmi kadastro yoluna tam cephe, köyün hemen tam ortasında olan, şurada hemen alt tarafta büyük bir çeşme, su, köy çeşmesi mevcut. Yerimiz bu şekilde, arsa düz, uzun, 556 metrekare olan şu an bakımlı. Hemen gelip inşaatınızı başlayabileceğiniz. Bakın burada erik ağacı. Çok eskiden bir erik ağacı burası. Burada ceviz var. Yan tarafta erik ağacı var. Burada başka bir ağaç. Evet, erik ağacı.
Bakın burada çeşitli meyveler olan bu arsamız 556 metrekare olan köyün hemen içinde. Bakın burası da yol, köy yolu. Bu şekilde hemen çeşmesi de mevcut. Elektrik, su, her şeyini bağlatıp evinizi yapıp buraya projeyle bir ev yapıp güzel bir yaşantınızı sürebilirsiniz. Gönen'e 17 kilometre mesafedeyiz. Manyas Barajı'na da 5 kilometre mesafedeyiz. Barajda çok güzel balıklar tutuluyor. Yani balıkçılık yapanlar, balık yemeyi sevenler tam aranıp da bulunamayacak bir yer burası. Bakınız, mükemmel. Konumu da çok güzel. Drone'la şimdi çekeceğiz. Drone'la da görüntümüzü veririz. Köyün hemen içinde, köyün hemen tam ortasında kalan bir yer. Elektrik hatları burada. Arsada kerpiç ev, kargir ev olarak geçiyor. Ama yıkıldı. Bu şekilde çok muazzam, güzel bir yerimiz. Bakın köyün hemen tam ortasındayız. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.